Merhaba, Ana Çocuk Anaokulu'ndan Leyla öğretmen ben. Kreş çantası nasıl olmalı, nasıl hazırlanmalı? Kreş çantası çocuğumuzun ihtiyaçlarına yönelik hazırlanmalı. Nedir bu ihtiyaçlar? İçerisinde mutlaka kendini rahat hissedebileceği bir adet yedek kıyafet konulmalı. Bu yedek kıyafetler nasıl olmalıdır? Bir adet iç çamaşırı, çorap ve alt üst kıyafet şeklinde olabilir. Bunun dışında bir adet nemlendirici herhangi bir krem ürün koyabilirsiniz. Kişisel bakım ürünleri koyabilirsiniz. Bunun dışında eğer oryantasyon sürecindeyse çocuğunuz kendisini o ortamda daha rahat hissetmesi için sevdiği bir oyuncağı ya da bir eşyasını koyabilirsiniz.